Merhaba arkadaşlar, bugün kronik prostat iltihabını yan etki olmadan hızlı ve etkili bir şekilde gidermeyi vaat eden Ottoman Secret hakkında konuşacağız. Prostatitin birçok erkeği etkileyen ve ağrıya, idrar yapma zorluğuna ve hatta yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilen bir sorun olduğunu biliyoruz. Hızlı ve güvenli bir rahatlama arıyorsanız videonun sonuna kadar bizimle kalın. Ottoman Secret kullanıldığı ilk günden itibaren etkisini göstermeye başlar, kanı iyileştirir ve prostat bölgesindeki iltihabı azaltır. En güzel yanı ise geleneksel tedavi yöntemlerindeki gibi rahatsız edici bir his yaratmamasıdır. Günlük hayatınıza devam edebilir ve hatta alkol bile tüketebilirsiniz. Bu büyük bir avantajdır. Bir diğer önemli nokta ise Ottoman Secret'ın antibiyotikler veya masajlar gibi cinsel gücü veya üreme işlevini etkilememesidir ki bu birçok erkek için büyük bir endişe kaynağıdır. Düzenli kullanımla aktif bir hayat sürebilir ve prostatitin rahatsız edici semptomlarından endişelenmeden. Merhaba arkadaşlar, bugün kronik prostat iltihabını yan etki olmadan hızlı ve etkili bir şekilde gidermeyi vaat eden Ottoman Secret hakkında konuşacağız. Prostatitin birçok erkeği etkileyen ve ağrıya, idrar yapma zorluğuna ve hatta yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilen bir sorun olduğunu biliyoruz. Hızlı ve güvenli bir rahatlama arıyorsanız videonun sonuna kadar bizimle kalın. Ottoman Secret kullanıldığı ilk günden itibaren etkisini göstermeye başlar, kanı iyileştirir ve prostat bölgesindeki iltihabı azaltır. En güzel yanı ise geleneksel tedavi yöntemlerindeki gibi rahatsız edici bir his yaratmamasıdır. Günlük hayatınıza devam edebilir ve hatta alkol bile tüketebilirsiniz. Bu büyük bir avantajdır. Bir diğer önemli nokta ise Ottoman Secret'ın antibiyotikler veya masajlar gibi cinsel gücü veya üreme işlevini etkilememesidir ki bu birçok erkek için büyük bir endişe kaynağıdır. Düzenli kullanımla aktif bir hayat sürebilir ve prostatitin rahatsız edici semptomlarından endişelenmeden.